Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere yarın herkese ücretsiz verilmeye başlanacak kostüm ve tren rayı gibi ödülleri ve bu ödülleri nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Bu tarzda videoların devamı için de bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki videomuza geçmeden de önce arkadaşlar her videoda olduğu gibi dükkanında ilk öncelikle en sağından içerik üretisi destek bölümünden ustayı destekleyen yaparak bir videoya başlamak istedim ve sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ve yarın herkese ücretsiz verilmeye başlanacak kostüm gibi ödülleri sizlere göstermeden de önce arkadaşlar şurada benim ödül yolumda bu Subway Surf ödül yolunda biriken ödüllerim var. Bunları bir toplayarak başlamak istedim. Bakalım abi neler alacağız. iki yüz güç puanı. Buradan bir tane teyp kutusu. Umarım Poco'nun hiper şarj kostümünü bu videoda çıkartırız hocam. Bir tane süper ayakkabı diyor, okey. Ve abi Stu geldi, çok güzel. Bir kostüm daha geliyor arkadaşlar. Umarım Poco'nun renk seçeneğidir. Yani bakalım ne geliyor. Buradan da Lola'nın bir kostümü geldi. Lanet olsun dostum. Hostage Lola geldi. Bu arada bu teyp kutuları arkadaşlar gerçekten muazzam şeyler atıyor. Yani kostüm anlamında cidden hani iyi şeyler atıyor. Bak Stu'nun kostümünü çıkarttık. yüz elli de kredi çıkarttık. üç de elmas çıkarttık hocam. Daha üç elmas çıkartmamış olabilirim bu arada. Onu yoldan aldım galiba ya, aynen. yedi yazdı. Oha oğlum çok iyi lan. Çok bereketli teyp kutuları hocam. Maşallah diyelim, devam edelim. Şuradan ne geliyor? Ve abi kurnaz Janet geldi. Hmm, güzel. İki kostüm birden çıkarttık bile bu arada. Bayağı iyi oldu bu. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. İki kostüm birden çıkarttık bile. Bir Ender kutusu daha. Ender Studies pardon. Bir tane de buradan Ender ve bir tane daha var mı hocam? Teyp kutum var. beş yazdı. beş yazınca demin iki tane kostüm attı. Belki bir Poco hiper şarja. Renk seçeneği de olur hocam. Poco hiper şarj dedim ama hiçbir şey atmadı bu sefer. Hop dedi kral ne yapıyorsun dedi ya. Dedi bu kadar da olmaz dedi ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tren rayı üzerinde bayağı bir ilerleme de sağlattı bize. Gayet güzel oldu hocam. Benim bu Brawl Pass kısmında da arkadaşlar bayağı bekleyen ödülüm var. Şunları da bir açalım bakalım. Belki buralardan da bir şey gelir. Bu spreyimiz, e, dislike spreyi. Şuradan da bir efsanevi Star hediyesi yakalar mıyız ya? Bugün sanki şansımız yerimizde üç tane kostüm çıkarttım hocam. iki üç tane teyp kutusundan üç tane kostüm çıkartmak gerçekten şanslı olduğumuzun göstergesi. Belki buradan da bir efsanevi Star hediyesi dedim ama bakalım çıkar mı belli değil tabi ama Abi bu efsanevi Star hediyesi bana vermiyor ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim bak, buradan da hiçbir şey gelmedi bak, görüyor musun? Neyse ben tabi böyle videolarda arkadaşlar kuru kuruya like isteyince çok e, o videoya like'lar gelmiyor. Ancak ben bildiğiniz gibi bir videoda kostüm alınca para harcadığımdan mütevellit herhalde insanlar acıyor vesaire arkadaşlar. Daha çok ustayı destekliyor ve videolara daha çok like atıyor. O yüzden sizler yine videolara daha çok like atın ve daha çok ustayı destekleyin diye. Usta da hazır desteklenmişken şuradaki kostümlerimizden Şövalye Jackie kostümünü de gizemli kostümümüzde usta da desteklenmiş vaziyette yüz doksan dokuz elmas karşılığında ne yaptım? Laps diye aldım ve videonun dördüncü kostümünü de almış olduk. Şimdi seç diyelim. Yanına verilenler de bunlarmış, gördüğünüz gibi gizemli bir kostüm efendim ve en iyi Jackie kostümü muhtemelen budur arkadaşlar. Yani ultra sondajcı var. Burada bakıldığında Koki Jackie var abi. Ama bence en iyi Jackie kostümü Şövalye Jackie'dir herhalde, yani öyle diye düşünüyorum. Şuradan da arkadaşlar şunu seçtikten sonra e, buradan ne koyabiliriz? Şunun yerine artık bunu koyma zamanı geldi. Spreylerden de Yani bu kalabilir. Bütün spreylerimiz de varmış. Şöyle seç diyelim. Videonun sonunda da bu kostümü deneyip test ederiz arkadaşlar. O yüzden videoya e, videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmazsınız diyelim ve şimdi geldik asıl anlatmak istediğim şeye. Az önce teyip kutularının açılımını gördünüz arkadaşlar ve gerçekten siz de açıyorsunuzdur. Şu an bildiğiniz gibi Subway Surf etkinliği var ve bu ücretsiz ödül yolunda arkadaşlar ücretsiz rayları toplayarak ilerleyerek buradaki ödülleri alabiliyoruz. Teyip kutularının içerisinde verilenleri gördünüz yani gerçekten çok bombastik şeyler veriyor ve artık bildiğiniz gibi Perşembe günü itibariyle burada yazıyor bakın. Kulüp etkinliği başlayacak. Yani ikinci haftaya gireceğiz. Bu etkinlikte Subway Surf ortaklığında ve bir kulüp etkinliği başlayacak ve yarın başlayacak bu kulüp etkinliğiyle beraber arkadaşlar gerçekten bombastik ücretsiz ödüller kazanabileceğiz. Hem de çok kısa bir zaman diliminde, sadece bir haftalık dilimde arkadaşlar ücretsiz kostümler ve bir sürü tren rayı, yani bu ücretsiz yolda ilerlememizi sağlayacak raylardan kazanacağız. İşte ben de başlayacak bu kulüp etkinliğiyle beraber nasıl daha fazla ray kazanabilirsiniz ücretsiz bir şekilde bu ödül yolunda ilerlemek için ve bunlardan bahsedeceğim ve ayrıca tabii ki de arkadaşlar ücretsiz Leon kostümünü nasıl alabileceksiniz bu kulüp etkinliği başladığında bunlardan sizlere bahsedeceğim. İsterseniz hemen haberlerimizi hızlı geçelim abi. Öncelikle arkadaşlar bu etkinliğin başlamasıyla beraber Subway Surf etkinliğinin başlamasıyla beraber tüm oyuncular abi Supercell'in açıkladığı e, rakama göre toplamda altı yüz yirmi dört tane rayı ücretsiz bir şekilde bu etkinlik kapsamında toplayabilecek. Bakın tüm etkinlikte ücretsiz olarak kaç ray kazanacağız? Toplam altı yüz yirmi dört ray kazanabiliyoruz arkadaşlar. Tren rayı ücretsiz bir şekilde bütün oyuncular olarak ve, ve bunları elde etmenin yolları resimde görülebilir diyor. İyi bir miktar mı diye de yazmış. Bakalım arkadaşlar bir hızlıca. Şimdi Supercell Store'dan beş tane ray demiş arkadaşlar ki bu Supercell Store'dan verilecek beş rayı ne zaman verileceğini vesaire daha henüz belli değil. Verildiği zaman sizlere söyleriz abi. Bu beş tane Supercell Store'dan yirmi tane gördüğünüz gibi bizler arkadaşlar sizlere verecekmişiz. Linkle alabileceğiniz şekilde. Bunları da Supercell bizlere paylaştığı zaman sizlere yine bu yirmi tane tren rayından e, linkle beraber vereceğiz. Onu da söyleyeyim, o yüzden kanalı takip edin abi. Bakın bizler sizlere yirmi tane ücretsiz e, tren rayı verecekmişiz linkle abi. Yarışmalardan yüz tane ray kazanabiliyoruz. Görevler kısmından e, yüz elli tane ray kazanabiliyoruz. Bu yarın başlayacak Mega Tren Kulüp etkinliğinden yüz altmış tane ücretsiz ray kazanabiliyoruz ki bu da Mega Tren Kulüp etkinliğinin aslında en önemli bu güncellemenin, e, bu ortaklığın etkinliği e, olayı olduğunu gösteriyor ve günlük maç kazanarak da totalde yüz seksen dokuz tane bu raylardan kazanabiliyoruz arkadaşlar. E totalde de dediğim gibi altı yüz yirmi dört tane tren rayından kazanıp o e, ücretsiz ödül yolundaki ödülleri toplayabiliyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar ödül yolundaki tüm ücretsiz şeyler diyor. Bildiğiniz gibi toplamda altı yüz yirmi dört ray elde edeceğiz. Az, az önce nasıl elde edebileceğimizi ücretsiz bir şekilde toplamda altı yüz yirmi dört rayı gösterdim ve bu bize görselde gördüğünüz her şeyi ücretsiz olarak talep etme hakkını verir diyor. Yani bu toplamda toplayacağımız bu etkinlikle beraber altı yüz yirmi dört tren rayıyla beraber arkadaşlar bizler totalde yedi yüz altmış kredi, bin yedi yüz yetmiş beş güç puanı, üç bin sekiz yüz altın, yirmi yedi tane elmas, üç bin üç yüz elli mücevher, bir tane efsanevi star hediyesi, otuz dokuz, otuz dokuz tane rastgele star hediyesi. Bakın gördüğünüz gibi bir tane Jack Oli kostümü ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz ve yirmi dört tane de gördüğünüz buradaki teyip kutularından ücretsiz olarak açabiliyoruz arkadaşlar. Sizce bu olay nasıl?
Yeterli mi buradaki ödüller? altı yüz e, totalde topladığımız altı yüz yirmi dört tane ücretsiz ray ile beraber buradaki ücretsiz ödülleri ödül yolu üzerinden alabiliyormuşuz efendim. Bunu da sizlere gösterdikten sonra videonun başında da söylediğim gibi yarın arkadaşlar e, Mega Tren Kulüp etkinliği başlayacak ve haberimizde şöyle diyor: bir kulüp bulun diyor. Birkaç gün içinde Mega Tren Kulüp etkinliği başlıyor. Bu etkinlikte diyor Leon'un grafiti kostümünü ücretsiz olarak verecekler, ancak önemli olan yüz altmış demiryolu jetonu diyor. Yani yüz altmışta e, tren rayı kazanacağız diyor ücretsiz bir şekilde bu Mega Tren Kulüp etkinliğiyle beraber ve bu tüm etkinlikte alacağımız tüm e, tren raylarının yüzde otuzuna hemen hemen denk geliyor diyor. Yani önemli bir etkinlikten bahsediyor. Önemli bir e, etkinlik olacağından bahsediyor bu kulüp etkinliğinin ve bu nedenle kulübünüzün aktif olmadığını görürseniz etkinlik başlamadan önce yeni bir kulüp bulun diyor. Yani öncelikle arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz zamandan sonra, hemen bu videoyu izledikten sonra kendinize mutlaka yarın başlayacak bu kulüp etkinliği için aktif bir kulüp bulun. Hele ki kulüpte değilseniz kesinlikle bir kulüp bulun ama kulüpteyseniz ve aktif bir kulüpte değilseniz de mutlaka kendinize bir aktif kulüp bulun arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi totalde yüz altmış tane yarından itibaren arkadaşlar bizlere e, tren rayı verilecek abi ücretsiz bir şekilde bu kulüp etkinliğiyle beraber ve Leon'un Graffiti Leon kostümü de bizlere bu kulüp etkinliğiyle beraber bir haftalık süreçte sadece ücretsiz olarak verilecek. Peki bu Mega Tren kulüp etkinliği nasıl bir şey olacak abi? Buyurun onu da göstereyim. Arkadaşlar bakın Brawl Talk'un bu kısmında da gözüküyor. Hatta birazcık sesi kısalım, çok fazla ses var. Bakın burada arkadaşlar Mega Tren Kulüp etkinliği nasıl bir şey olduğundan bahsediyor. Şöyle diyor abi, bakalım bir etkinliği oyna diyor. Mega Tren oynamak için her gün dört bilet alırsın diyor. Evet, her gün dört bilet bizlere veriliyor Mega, e, Mega Tren Kulüp etkinliği oynamamız için ve şöyle diyor: trende ilerlemek için Mega Tren oyunlarını kazan, ödül kazanmaya başlamak için bir galibiyete ihtiyacım var diyor ve yani bu Mega Tren Kulüp etkinliğinin olayı arkadaşlar şöyle olacak. Yarın başlayacak abi bu Mega Tren Kulüp etkinliği ve günlük abi o kulüpteki tüm oyunculara Supercell ekibi dört tane bilet verecek ve bu dört biletle herkes abi maçlara girecek ve herkesin aldığı galibiyetler kulübe katkı sağlayacak. Yani kulübün her üyesinin aldığı galibiyet kulübe katkı sağlayacak ve buradaki ağacı doldurmamıza yarayacak. Bakın burada bir ödül ağacı var ve bu ödül ağacı toplamda bizlere yüz altmış tane tren rayını ücretsiz bir şekilde veriyor ve doksan iki galibiyette de gördüğünüz gibi bir tane de Leon'un Grafiti Leon kostümünü ücretsiz bir şekilde kulübün her oyuncusuna abi, kulübün her üyesine verecek. Tek yapmanız gereken günlük dört biletle arkadaşlar olabildiğince zafer almak ve dediğim gibi totalde bakın burada yazıyor, kostümü almak için doksan iki galibiyete ulaşman lazım diyor. Yani kulübün her oyuncusunun, kulübün her üyesinin aldığı bir zafer buraya bir zafer olaraktan eklenecek ve buradaki ağacı doldurmaya başlayacak. Kulübün her aldığı zafer ve doksan iki zaferde de dediğim gibi buradaki ücretsiz kostüm olan Graffiti Leon abi kulübün her üyesine verilecek ve yine buraya kadar gelirseniz tabi yüz altmış tane de ray abi diğer ödüllerde olacak, toplamda yüz altmış tane tren rayı olacak ve kulübün her üyesi de bu yüz altmış tane tren rayını da ücretsiz bir şekilde Graffiti Leon kostümüyle beraber alabilecek arkadaşlar. Mantığı da Mega Tren Kulüp etkinliğinin buydu ve şöyle düşünün, dört, e, günlük dört tane bilet veriliyor. yedi gün sürecek abi bu etkinlik. yedi kere dörtten yirmi sekiz biletimiz olacak. Yani her oyuncu aslında yirmi sekiz galibiyet e, Burada gördüğünüz e, kulübünüze ekstra kazandırabilecek. Yani totalde herkes yirmi tane galibiyet kazandırsa bana kolay gibi geldi etkinlik arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama her türlü aktif bir kulüpte e, bitirilecek bir etkinlik gibi geldi açıkçası bana. Yani dediğim gibi her oyuncu yirmi galibiyet, on galibiyet bile alsa hani on oyun, e, otuz oyuncudan üç yüz galibiyet yapar arkadaşlar. Yani on tane galibiyette yarı yarıya alınır diye düşünüyorum yani. O yüzden kolay bir etkinlik gibi geldi bana burada gördüğünüz Mega Tren kulüp etkinliği ve hani bedavaya yüz altmış tren rayı ve bir tane ücretsiz kostüm alacaksınız. Bu kadar kolay bir etkinlikten abi. O yüzden mutlaka bir kulübe girmediyseniz hala buradan dikkatle uyarıyı yapıyorum. Bir kulübe mutlaka girmeyi unutmayınız efendim. Çünkü hani şöyle düşünün, yüz altmış tren rayı ile beraber bu kulüp etkinliğinden bedavaya alacağınız yüz altmış tren rayı ile beraber arkadaşlar. Yani nereye kadar geldiğinize bir bakar mısınız abi? Bakın buraya kadar falan gelebiliyorsunuz. Yani şuralara falan gelebiliyorsunuz. Bir sürü de e, teyp kutusu, efsane star hediyesi falan da açmış oluyorsunuz. Yani inanılmaz bir etkinlik arkadaşlar. En çok ray veren ikinci etkinlik olacak bu Subway Surf ortaklığıyla beraber. Günlük maç kazanmanın verdiği rayların bir tık daha altı, yüz altmış tren rayı veriyor dediğim gibi. İnanılmaz da kolay arkadaşlar. Totalde doksan iki galibiyet almanız gerekecek sadece. Grafiti Leon kostümü de arkadaşlar bu şekilde olacak. Hemen kısa deneyelim istiyorsanız kostüm. Bakın bu şekilde bir kostüm. Kendisi süper ender bir kostüm arkadaşlar. Herhangi bir efekti falan yok ama dış görünüşü çok güzel, onu söyleyeyim. Hani böyle dış görünüşü olan bir kostümü herkes elde etmek ister diye düşünüyorum abi. Herhangi bir düz vuruşunda veya ultisinde efekt yok ama dediğim gibi e, dış görünüşü güzel bir kostüm, süper ender bir kostüm abi. Bunu da gösterdikten sonra mağara arasını isterseniz şu Jackie kostümüyle, Şövalye Jackie ile de bir maç atıp girelim mi? Sonuçta söz vermiştik hocam kostümü deneyeceğiz diye, hemen kostümü de bir denemeye başlayalım. Güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Biraz şov yapalım bakalım neler olacak. Hesaplaşmaya girdik bu arada. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Kostüm güzel arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Bak, atış efekti, şöyle bir atış efekti var. Ama ben bir gizemli kostümden bir tık daha iyisini beklerdim açıkçası. Onu da söylemek gerekiyor. Yani bir gizemli kostümün bir tık daha iyi olmasını beklerdim açıkçası. Hocam yürü git. Hihi, bay bay. Hop geldim hocam. Var mı burada bir olay? Oo, orada sıkıntı var. Oo kral nereye? Kral ortayı bana mı bıraktın sen bilirsin ama. Hani ben ortaya alırsam affetmem. Evet, atış efektleri falan her şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Hop geçmiş olsun kral. Ya şöyle bir atış efekti var, gördünüz az önce. Ulti efektini daha sonra göstereceğim. Şimdi ben bu kimin üstüne uçsam ya? Neyse burada kalalım hocam. Kimsenin üstüne uçmayalım. Şimdi bizim de üstümüze uçarlar falan. Gerek yok. Birinciliği alıyoruz zaten. Sıkıntı yok. Hadi oğlum gelin. Oha orada ne oluyor? Allah yanlış bastım dur. Hop bum gitti. Tamam güzel, bu da düştü. Hocam hadi gelin buraya. Hadi işimiz gücümüz var hadi ya. Kral çok yanlış hareket yaptım ben. Ama üzülme. Olur öyle şeyler. Nerede bu? Kit. Ultisini de sizlere şöyle göstereceğim arkadaşlar bir saniye. Nerede lan bu? Şurada muhtemelen de. Kaçtı.
Ultisi de şöyle arkadaşlar, bakar mısınız? Bak ultisi de böyle. Yeah boy. Dört tanesi var ama birinci olalım hocam hızlıca. Aynen kanka. Aldın şu an bak. Şu an aldın. Oha be, bu nasıl güçlü bir karakter. Dislike yedik bir de. Neyse ya, böyle de kostüm de arkadaşlar. Bence güzel bir kostüm. Şöyle bir animasyonu var imiş. Güzel. Tamam, umarım da video izlerken keyif almış eğlenmişsiniz arkadaşlar. Ben bir videonun daha sonuna geldim. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın edelim. Hoşçakalın ve bay bay.